O korkuyu yaşamadı, o zorluğu görüp
Tüm dünyada salgınla mücadele sürerken aşılama çalışmaları devam ediyor.
pişman tek çocuğumdan. Ama geçti iş işine, onu anlatmak lazım. Bak nereye geldik görüyor musun?
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da salgına karşı aşının önemine dikkat çekerek aşı olmayan milyonlarca kişiyi aşıya davet etmişti.
Gerekiyor. Doktor da bazen istiyor sizi. Bak buradaki Avrupa ortalamasına bakın.
Aşıların kısırlık yapacağı ve çeşitli iddialar nedeniyle kimi vatandaşların aşıdan uzak durduğu ifade edilirken İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu konuyla ilgili konuştu.
Maalesef çok spekülasyonları yapılıyor. İşte her türlü maalesef dezenformasyon diyelim, yanlış bilgilendirme, hatta kötü niyetli bilgilendirme de olabiliyor. Onun için biz bu konuda aşının esasında ne işe yaradığını önce bilmemiz lazım. Şimdi işte kısırlık yapıyor vesaire yaparak insanların hassas, toplumların hassas olduğu alanlarda maalesef bu yanlış bilgilendirmeler, yanlı bilgilendirmeler yapılıyor. İnsanlar buna inanmasınlar. Niye inanmasınlar da söyleyeyim. Sonuçta kısırlık bu maddeyle bir alakası yok, bu aşıyla bir alakası yok. Türkiye 1970 yılında Türkiye'de doğurganlık yaşındaki 15 ile 49 yaş arası bir kadının çocuk sayısı 4.9 1970'te. Avrupa ortalamasına baktığınız zaman 2,5 bandında. Mesela İsrail'de, Orta Doğu'daki nüfusu en çok artmaya ihtiyacı olarak planlayan bir ülke. Onda da yaklaşık 3.8.
Memişoğlu aşının kısırlık yapacağı iddiasının gerçeği yansıtmadığını belirterek bilimsel bir temel taşımadığına dikkat çekti.
5 ile 49 yaşındaki kadınların çocuk sahibi olma oranı, yani bir annenin ortalama kaç çocuğu var derseniz 1.78'e düşmüş durumda. Dünya Sağlık Örgütü nüfusun genç kalması ve nüfusun aynı şekilde aynı sayıda tutabilmek için bunu 2.10'un altına düşmemesi gerektiğini söylüyor. Şu anda Türkiye'de 1. İstanbul'da dahil 1.78'e düştük. Yani bugün aşıları yapan ülkeler, doğurganlığı arttırmaya çalışan ülkeler bu aşıların hepsini yaptırırken kısırlığı veya çocuk olmamayı düşünseler bu aşıları yaptırmazlar. Çünkü onlar doğurganlığı ve nüfus artışlarını teşvik etmeye çalışıyorlar. Bugün Avrupa nüfusu yaşlanmaya başladı. Onun için doğurmayı, doğurganlığı arttırmaya çalışıyorlar. Bizim ülkemizde maalesef kadınlarımız ve şu andaki maalesef bazı yanlış ve yanlış uygulamalar doğurganlığımızı çok azaltmış durumda. Bu toplumumuzun bir 15-20 sene sonraki büyük risklerinden bir tanesi.
Ve bunda en etkin maalesef olay ve doğurganlığı, kısırlığı dediği demeyelim, doğurganlığı azaltacak en önemli unsur esasında sezeryendir. Biz önce sezeryenleri azaltmamız lazım. Şimdi sezeryenin bir doğum olayı olmadığını bütün toplumun bilmesi lazım. Ama maalesef İstanbul'da ve Türkiye'de şu anda bizim büyük oranda sezeryen yapmaya başladık. 2019 yılında İstanbul'da 235.284 toplam doğum yapılmış. Halbuki 2020 yılında bu 217.131'e düşmüş.